Herkes toplansın. Ova.
Mete Başkanım.
Pardon başkanım, biraz şaşırtıcı oldu da.
Herkese merhabalar. Sizleri yeniden görmek beni o kadar mutlu etti ki anlatamam.
Başkanım, vallahi dayanamayacağım, sarılacağım.
Hulki. Şş.
Hulki, tamam oğlum.
Aslanım benim, maşallah maşallah.
Canım benim.
Aferin.
Başkanım isterseniz toplantı odasına geçelim.
Tabii ki.
Buyurun. Başkanım, buyurun.
Lütfen. Buyurun başkanım, söz sizde.
Arkadaşlar, biliyorsunuz Mete Başkan yakın bir zamanda yeni bir göreve atanmıştı. Kendisi Milli İstihbarat Başkanlığı'ndaki bütün özel operasyonlardan sorumlu müsteşar yardımcısı oldu. Hepinizin huzurunda kendisini tebrik ederim.
Hayırlısı olsun başkanım.
Hayırlı olsun başkanım.
Çok sağ olun. Öncelikle aranızdan aniden ayrıldığım için bana gönül koymadığınızı umuyorum.
Biz o gönlü yıllar önce koymuştuk başkanım.
Oğlum.
Ee, biliyorum başkanım.
Konumuza dönelim. Halit Başkan.
Söz sizde.
Arkadaşlar biliyorsunuz her şey dost ve müttefik dediğimiz bir ülkede kurulan think tank, yani bir düşünce kuruluşu adı altında başladı. Önce Akdeniz'de petrol arayan bir gemimize sabotaj yapıldı. Sonra bir komisyon doğalgaz arama çalışmalarımızı engellemeye çalıştı.
Ama hepsi bu kadar değil. Saldırı anı bir kamuflajdı.
Nasıl yani? Amaçladıkları başka bir şey mi varmış?
Evet. Gemide çok gizli bir faaliyet yürütülüyordu.
Devletimizin gizli yürütülen yüzlerce projesi var. Onlardan bir tanesi de o gemideydi. Geri kalanını Sermet anlatacak.
Başkanım. Akdeniz'in asıl önemi doğalgaz ya da petrol değil arkadaşlar. Esas mesele gaz hidrat. Doğu Akdeniz'de yaklaşık olarak toplam değeri bir buçuk trilyon dolar, yani otuz milyar varil petrole eşdeğer gaz hidrat yatakları bulunduğu değerlendirilmektedir. Yani şöyle anlatayım. iki bin on yılı tüketim rakamları değerlendirildiğinde Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon rezervi Türkiye'nin beş yüz elli yıl, Avrupa'nın ise otuz yıllık doğalgaz ihtiyacına eşdeğer.
beş yüz elli yıl mı?
Evet, beş yüz elli yıl. Yalnız burada şöyle bir konu var. Bu gaz hidrat sıvı doğalgaz ya da petrol gibi somut bir şey değil. Yani verimli olarak nasıl çıkartılacağı bilinmiyor. Böyle bir teknoloji yok ve bütün dünyada bunun üzerine çalışıyor zaten. İşte bu çalışmalardan biri de bizim mühendislerimizin yürüttüğü bir başka projeydi.
Belli bir aşamaya da gelinmişti.
Evet başkanım. Mühendislerimiz gaz hidratı verimli bir şekilde ayrıştıracak bir kimyasal buldular. İşte sondaj çalışmaları sırasında da bunun testi yapılıyordu. Yani tünelin sonundaki ışığı görmüştük.
Şimdi oldu. Gemiden o bilgileri çaldılar.
Evet. Bu durumda bizi neden Akdeniz'e sokmamak için çırpındıklarını güzel özetliyor.
Bu adam Simon. Gemideki sabotajı gerçekleştiren terörist.
Evet ama artık aramızda değil başkanım.
Bu da Kambur Kod adlı terörist.
Bu adam kırmızı listede.
Aynen.
Yazılımı Simon'dan alıp Ariel'e verdi. Yani saldırıyı düzenleyen adama. O da karşılığında silah ve para aldı.
Hepsinin tepesinde de bu adam var. Yıldırım.
O da şirkete bağlı çalışıyor.
Bir şey daha var.
Kambur. Bu adam bugün Suriye'de iki mensubumuzu şehit etti. Ayrıca Ariel'i bulmak için bu adama ihtiyacımız var.
Ee, şehitlerimizin intikamı?
Bunu konuşmaya gerek yok. Bizim teamülümüz bellidir. Dahili olan herkes indirilecek.
Devlet görevi bir yana, eğer beni birazcık seviyorsanız bu alçak ve namussuzu bulup şehitlerimizin hesabını sorarsınız.
İçiniz rahat olsun başkanım. Hepimiz şu anda öyle bir adama bakıyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.